Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı izledikten sonra paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Böylelikle daha fazla insana ulaşıp daha faydalı olacaktır. Bu dersimizde ikinci sınıfın beşinci ünitesi olan Colors yani Renkler adlı üniteyi işleyeceğiz. Haydi dersimize başlayalım. Orange, turuncu. Black, siyah. Purple, pink, orange, black. Gray, gri. Green, yeşil. Brown, kahverengi. Gray, green, brown. Eğer İngilizce'de bir şeyin hangi renkte olduğunu sormak istiyorsanız "What color is it?" kalıbını kullanırsınız. Bu soru İngilizce'de bir nesnenin rengini sormak için kullanılır. What color is it? O hangi renktir? Şimdi bu sorunun nasıl kullanıldığını öğrenelim. What color is it? O hangi renktir? Eğer cevap vermek istiyorsak It is blue. O mavidir.
What color is it? O hangi renktir? It is red. O kırmızıdır. What color is it? O hangi renktir? It's pink. O pembedir. Like, sevmek anlamına gelir. Eğer İngilizce'de bir şeyi sevdiğinizi söylemek istiyorsanız like kelimesini kullanırsınız. Şimdi bu kelimenin nasıl kullanıldığına bakalım. I like pink. Ben pembeyi severim. I like blue. Ben maviyi severim. I like purple. Ben moru severim. Don't like bir şeyi sevmemek anlamına gelir. Eğer İngilizce'de bir şeyi sevmediğinizi söylemek istiyorsanız bunu don't like ile söylersiniz. Şimdi nasıl kullanıldığına bakalım. I don't like red. Ben kırmızıyı sevmiyorum. I don't like green. Ben yeşili sevmiyorum. I don't like orange. Ben turuncuyu sevmiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.